Alo, selamun aleyküm bacım nasılsın?
Aleykümselam ahiretlik sensin.
He, bacım ne yapıyorsun, nedir sen?
Allah razı olsun iyiyim oturuyorum. Sen ne yapıyorsun bacım?
Ben de iyiyim kurban oldum. Ben sana bir şey soracağım.
He, he.
Şimdi hele bugün Regaib Kandili'dir ya.
Vay!
Akşama camiye saat kaçta gideceğiz?
Vay bugün ne gayiptir.
Uy sen iyice bunadın.
Sağ ol ben de seni çok seviyorum.
Gözü ayrı.
Dur. Dur hele dur hele kapat. Hele kapat. Arayacağım seni. Kız Ahmet yavrucuğum hayırsız gelin. Kız gelsenize buraya.
Ne oldu anne bir şey mi oldu?
Babaanne. İyi misin?
Kız bugün regaiptir kimse bana bir şey söylemiyor.
Of babaanne ya ben de bir şey var zannettim he.
Ahmet koş oğlum e, bana Kur'an'ımı getir yavrucuğum. Koş koş koş. Dur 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 öyle olmaz yavrucuğum. Gel gel. Ay, oy dizlerim dur oğlum.
Ne yapıyorsun? Babaanne.
Dur oğlum.
Babaanne.
Ayakta zor duruyorum dur oğlum.
Ne yapıyorsun babaanne?
Allah dizlerim.
Babaanne bu ne?
Ay benim kurban olduğum ne de güzel oldun böyle maşallah sana. Yavrucuğum e, Facebook'ta gördüydüm e, erkolar şey erkekler kapatılsın diyorlardı. Bak ne de güzel oldu yavrum ya.
Ay babaanne gerçekten haklısın ya. Erkolar kapatılsın. Hashtag erkolar kapatılsın.
Evet, yok.
Babaanne sen de öyle mi ya? Ya tövbe estağfurullah.
Hadi oğlum getir hadi bakalım. Allah. Oy.
Kumanda nerede?
Vay ne? Kumanda mı?
He?
Ahmet oğlum ne diyorsun? Bugün regaiptir. Televizyon falan açamazsın yani.
Nasıl?
Mümkün değil oğlum bugün zikir edeceğiz. Bak seni güzel güzel tesbih çekeceğiz yavrucuğum.
Of babaanne senin de bu drama queen'lik şaka mı ya?
Tövbe estağfurullah.
Her Anne bir şey desene.
Vay, Ne diyorlar?
Aman oğlum ne diyeyim? Babaannene sanki bir şey deniyor. Neyse ben gideyim de helva kavurayım.
Ya kalk kalk.
Babaannem bak belki Regaip'le alakalı bir program vardır onu izleriz.
Ha. Ha, güzel yavrum. Aferin sana. Tamam.
Gel babaanne.
Aman sen dur şimdi taşıyamazsın beceriksiz kız. Gel yavrucuğum sen beni şöyle al Ahmet'im benim. Oğlumun oğlu kurban olduğum.
Ha, açtım.
Otur gel yavrum benim gel. Kız ne yapıyorsun?
Ay ben bu kadını tanıyorum. Ay bu kadının sosyal anksiyetesi sıfır ya.
Ne diyorsun? Sosyal ankastre mi?
Ans Anksiyete babaanne anksiyete.
Evet sayın seyirciler. Hepinizin bildiği üzere bugün Regaib Kandili. Bakalım İstinye halkı Regaib Kandili hakkında neler biliyor? Merhabalar, Regaib nedir?
Bizim zaten son senemiz. Sınavlar da yaklaştı. Ekonomi zaten çok kötü. Regaip nedir bilmiyorum.
Bu gençlik nereye gidiyor? Takke yasağı geliyor. Sonra diyorlar laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor.
Ne diyorsun dayı?
Bir burada likürtaj yapıyor.
Merhabalar, Regaib nedir?
Aa, Regaib'in ne demek olduğunu ben biliyorum. Ramazan'da oruç mu tutuyorduk, kurban mı kesiyorduk, ne yapıyorduk ya?
Genç kızlar! Bu genç kızlar geleceğin anneleri. Biz yeni nesili bunlara veriyoruz. Bunlar nasıl anne olacak? Çek kamera çek! Kardeşim bunlar nasıl anne olacak?
Bir şey sorabilir miyim?
Sor kardeşim.
Regaib nedir?
Şimdi kardeşim herkesin dini kendine. Sana ne benim dinimden? Sana ne? Haddini bil ya. Hadsiz bu insanlar değildir.
Aa, deliler de gibi buluyor ya.
Ya kızım sen gel bana sor, bana sor sen.
Sorayım dayı, Re- Regaib nedir?
Ya kızım sen bana siyaset sor, siyaset. Ya kızım ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim bir tane kızım var. Bu kızım da senin yaptığın mesleği yapmak istiyor. Bunda para var mıdır? Bir de ben onu senin yanına göndersem sen onu eğitirsin.
Bakarız dayı bakarız. Hadi selametle.
Oy ben sana kurban olsun.
Merhabalar, Regaib nedir?
Merhabalar, sorunuz için teşekkür ederim. Yani hatırladığım kadarıyla Regaib Kandili yılın belirli zamanları yılın belirli zamanlarında biz Müslümanlar ib- ibadetler ve dualarla geçir. Yılın belirli zamanlarında ibadetlerle ve dua, dualarla geçirmemiz gereken önemli bir gün. Ee, Regaib Müslümanların e, güzel duygularının güzel duygularının ve isteklerinin çabalaması ve bu güzellikler için dua etmesi anlamına gelir. Ve o gece bütün günahların bağışlanacağı da söyleniyor.
Cevabınız için teşekkür ederiz. Evet sayın seyirciler, röportajımız burada sona erdi. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin de dediği gibi harabat ehlini hor görme Şakir, defineye malik bir anne.
Sana maşallah seni verene. Bak görürsen o kız gibi olacaksın. Bak ne güzel yaptın röportajını.
Of babaanne gerçekten ya.
Size laf anlatılmıyor. Yürü Ahmet'im gel yavrum. Oğlumun oğlu kurban olduğum. Gel yavrum.